Aşk ile sevda ile ev sahibi Türkiye.
Evet, bakayım.
Kura çekilişimiz Gümüşhane merkezde
Yükselin geleceğe, ev sahibi Türkiye. 500 bin konut ile ev sahibi Türkiye.
başlatıldı. Şu anda emekli vatandaşlarımızın da kura çekilişi başlatıldı.
Gülsün diye ev sahibi Türkiye. Aşk ile sevda ile ev sahibi Türkiye. Yükselin geleceğe, ev sahibi Türkiye. 500 bin konut ile ev sahibi Türkiye.
Kıymetli Gümüşhaneli hemşerilerim, şimdi kurası çekilenler ekranda beliriyor.
Evet.
Başvuru numaralarına esas değil mi?
Evet, çekiliş numarayla gerçekleştiriyor Sayın Valim.
Çekiliş numaralarıyla gerçekleşiyor. Hak ve adalete uygun bir uygulama. Tabii belirli kontenjanlar var. Şehit ailesi ve gazilerimize, engellilerimize, emeklilerimize.